Selülitin iki ana sebebi vardır: hormonlar ve dolaşım bozukluğu. Bu iki ana sebep selüliti yavaş yavaş bir süreç içerisinde oluşturmaya başlar. Bir anda gözüken bir şey değildir. Ortalama 5 ila 7 yıl gibi bir sürenin geçmesi gerekmektedir. Fakat bu 5 ila 7 yıl sürecin içinde özellikle selülit birinci ve ikinci evrede olduğu için görünürde hiçbir şey yoktur. Sıkıldığında da hiçbir görüntü vermez ama bu selülitin oluşmadığı anlamına gelmemektedir. Üçüncü ve dördüncü aşamadaki selülit artık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştır. Önce sıkıldığında görünür haldeyken daha sonra hiçbir şey yapmasanız da sadece ayakta dikildiğinizde ortaya çıkan bir portakal kabuğu görüntüsü ve dalgalanmalar söz konusu olur. LPG vakum terapidir. Cilde dokunduğu yerde iki tane dönen merdanesi ve bu merdaneler arasında da bir vakumlama gücü vardır. Bu şekilde deriyi katlayarak en alt dokulara kadar kanlanma, oksijenlenme, incelme ve pürüzsüzleşmeyi sağlıyoruz. Bu anlamda LPG vücuttan bir kesit aldığımızda deride pürüzsüzleştirici ve gençleştirici etki oluşturur. Deri altı yağ dokusunda, yani selülitin bulunduğu tabakada kan dolaşımını hızlandırarak hücrelerin küçülmesi ve septaların tekrar eski haline gelmesini sağlar. Deri altı yağ dokusunun altındaki derin yağ dokusu dediğimiz ve asıl şişmanlığa sebep olan tabakada da yine kan dolaşımını hızlandırarak yağ hücrelerin daha fazla yağ yakılmasına sebep olur. Kaslar üzerinde tam anlamıyla bir kontraksiyon etkisi değil ama laktik asit birikmesini engelleyeceğinden bundan sonra yapılacak sporların oluşturduğu yorgunluk etkisini alacağından çok daha rahat yürüyüşler ve sporlar yapar hale gelmesine sebep olur.